Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Aziz dizisinden oldukça güzel kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Aziz dizisinde yepyeni sahneler yaşanacak. Kamera arkası görüntülerden de gördüğümüz gibi Aziz dizisinde Dilruba Aziz'in evinde kalacak. Bakalım Dilruba'nın bu durumunu Efnan nasıl kabullenecek? Efnan'ın tüm suçlarını Dilruba biliyor ve Dilruba her an Efnan'ı suçluyor ve her şeyi Aziz'e diyeceğini diyor. Siz için de en yeni kareleri paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Aziz dizisinin birbirinden güzel yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı sakın unutmayın. Yepyeni kareler, yepyeni gönderileri sizlerle paylaşacağım. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.